Sizini okula bırakalım mı?
Seni bırakacağım ben okula. Sen çok üzüyorsun beni çünkü. Çok yaramazlık yapıyorsun.
Ay,
Bırakmayayım mı seni okula?
Atamla okula gideceğim. Atamla okula gideceğim.
Atanın okuluna mı gideceksin? Ama sen kahvaltını güzel yapmıyorsun, yemeklerini yemiyorsun.
Evet arkadaşlar.
Sen küçük kalırsan nasıl okula gideceksin babacığım? Hı? Sen sabah yumurtanı yedin mi mesela?
Geldim yumurtamı.
Yemedin ki. Ben görmedim, sen yemedin ama. Annen sana çok güzel kahvaltı hazırladı. Yapmadın kahvaltını.
Sabahın de yedi. Sonra yumurtasını elması yedim arkadaşlar, değil mi?
Yemedin yumurtanı. Hayır. Berkay yumurtasını yemedi çocuklar sabah. Yumurtasını yemezse büyüyemez. Küçük kalır hep. Okula da gidemez. Hadi bay bay de arkadaşlarına Berkaycığım.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bay bay. Şimdi ben